Merhaba, Behiye ben.
Ben Hasan Yıldız.
Merhaba, ben de Liva Saraç. Biz üç arkadaş Erasmus Ofisi'nin açtığı Karma Yoğun programına başvurduk. Hepimiz seçildik.
Bulgaristan Ruse'ye gittik.
Bulgaristan süreci üçümüz için de çok heyecanlıydı. Özellikle programın ilk günü. Bizim kendimizi tanıtan bir sunum hazırlamamız gerekiyordu. Aynı zamanda çok fazla çeşitli ülkeden ve şehirden insanlar geldi. Bizim kendi ülkemizi tanıtacak bir yiyecek ya da herhangi bir kıyafet vesaire götürmemiz lazımdı. Biz de Türk lokumu götürmeyi tercih ettik. Önce kendimizi tanıttık. Sunum yapmak benim için başta biraz zordu açıkçası ama üçümüz birbirimizi desteklediğimiz için daha rahatladığımı hissettim. Program yoğundu ama sıkıcı değildi çünkü koordinatörlerimiz bizi hem şehri gezdirdiler hem de yemek düzenlediler. Burada aslında biraz daha arkadaşlarımızla da daha çok kaynaştığımızı söyleyebilirim.
Birbirimizi tanıdık, zaman geçirdik. Çok değerli arkadaşlar edindik.
Gittiğimiz üniversitenin Erasmus koordinatörleri tarafından çok iyi karşılandık. Aynı zamanda bütün profesörler de bize çok güzel yönlendirmede bulundu. Biz orada makale yazmaya çalıştık ve yazdık da.
Bizim programımız aslında 5 günlük bir eğitim süreciydi. Ondan önce de uzaktan eğitim şeklinde bir bölümü daha vardı. Bulgaristan'da 10 gün kaldık. Bir günümüzü Bükreş'te harcadık. Bizim için küçük bir tatil gibi oldu aslında o 5 günlük programın ardından o yorgunluğun üzerine. Aynı zamanda Behiye'nin de eskiden Erasmus yaptığı bir yerdi ve bize aslında bildiği yerleri gösterdi. Bu program bizim için şu açıdan daha iyi bir deneyim oldu. Yani ne kadar kısa bir sürede olsa çok fazla alıştık oraya, Bulgaristan'a, insanlara, oradaki o programa. Ki bu konuda Erasmus ofisimiz de, hocalarımız da çok fazla destek veriyor. Bunların bence değerlendirilmesi lazım. Unutmayın ki Erasmus
Yaşamları değiştirir.
Ufukları açar.